Kronik yorgunluk durumunuz varsa özellikle burada bağırsakta çoğalabilecek bazı bakterilerin ve mantar türlerinin olabileceğinden bahsettik. Bu mantar türlerinin çoğalmasına zemin hazırlamak istemiyorsanız şunları yapmanız gerekiyor. Birincisi, hücresel düzeyde beslenme yöntemini benimseyip bunu sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmemiz gerekiyor. Alkali bir beslenme hayatımızın bir parçası olmalı. İkincisi tabii ki de şeker kullanımını neredeyse sıfıra indirmemiz çok önemli. Üçüncüsü, stresten uzak bir yaşam. Belki metropol şehirlerde çok zor ama mümkün olduğunca bunu yakalamamız gerekiyor. Gereksiz doğum kontrol hapları, işte antibiyotikler, gereksiz ağrı kesici kullanımından kaçınmamız gerekiyor. Tam anlamıyla bir iyilik halini yakalamamız bu durumda biraz daha mümkün olabilir. Ve son olarak kişilerde muhakkak böyle bir şehirde yaşarken vitamin mineral eksiklikleri olduğu için size uygun bir şekilde de bunu destekleyecek, hücresel beslenmeyi destekleyecek vitamin mineral takviyeleri de çok daha iyi gelecektir. Tabii ki de bir e, hekiminizin önerisiyle. Bunları yaptıktan sonra iyileşmemiz kaçınılmaz olur. Sağlıklı günler diliyorum.